Reklamlardan sonra bu cumartesi devam ediyor. Gelelim gayrimenkul piyasasında neler oluyor, kimler neleri merak ediyor. Arazi ile arsa arasındaki fark nedir demişler. Arazi imar uygulaması geçmeyen toprak parçasıdır. Arsa ise belediyelerin imar uygulaması yaptığı yapılaşmaya müsait toprak alanıdır. O yüzden arazi ile arsayı birbirinden ayırıyoruz. Onun için genelde günlük hayatımızda da bununla ilgili sorular geliyor. İmarlı ve imarsız arsa buradan geliyor. Bir seyircimiz ne sormuş? Seyircilerimiz ilginç şeyleri merak ediyorlar. Bunlar aslında böyle çok günlük hayatta merak edilen şeyler değiller ama kadastro çapı ne demektir demiş. Kadastro tapuda tescil edilmiş olan arazi parçalarının sınırlarını gösteren bir belgedir. Sanırım yeterli çünkü başka bir açıklaması yok bunun. Ya hibe nedir denmiş. Hibeyi öncelikle şöyle söyleyeyim. Hibe nedir'i söyleyeceğim ama hibe bazen genellikle kişiler arasında, evliliklerde, aile arasında olur. Hibe edersiniz bir mülkünüzü. Karşılığında hiçbir bedel almadan verdiğiniz mülkiyettir. Ama bu alan kişiyi de şöyle bağlar. Hibeyi kabul eden binde 36 harç öder. Bu harç da bayağı yüklü çıkabiliyor. Hisseli tapu ne demektir demiş. Aslında hemen hemen her hafta buna benzer bir sorumuz var. Hisseli tapu, tapu sicilinde tescilli bir taşınmazın sahiplerinin birden fazla sahibinin bulunmasıdır. Ve hisseli tapu alırken veya satarken hissedarlardan olur alınması gereklidir. Bu cumartesi programının sonuna geldik. Haftaya aynı gün, aynı saatte ben Filiz Karataş, alanında uzman konuklarımla karşınızda olacağım. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.